Bugün arkadaşlar bugün ölmeye çalışacağız. En garip oyun. Yani ölmek hiçbir şey yaramıyor, artık bir şey yarıyor be. Yalnız bu nasıl bir oyun? Kivi. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu mu öldürecek lan beni? Öldürmüş. Yani bu oyun bence çok güzel ya. Ya. Ne diyorsun? Goodbye. Ne? Herhalde bununla konuşacağız. YouTube'u hmm, tamam. No. Tamam, ne yapacağız lan? Tamam. Ucuna zıpla. Şöyle zıpla zıpla. O, ucunda kalıyor. Bu abla nasıl yapacak? Lan? Lan? Ha. Şunu biraz daha ittirelim. Lan. Lan ben niye ittiremiyorum? Ha? Hoppa. Zıpla. Dur. Ha tamam. Bu benim biraz beni yordu da neyse. Bu ne? Ne? Dama gebrik. Lan bu şey. Ne diye unuttum bunu. Sütüne sütüne gebereceğiz herhalde. İlk defa gebererek bir oyun. Geber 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 geber. Şöyle düştüğümü zaten sırtım kaçayım. Lan lan bari bir sırtımın kaçsaydım. Çok basit. <laughs> Çok basit lan bu. Dünyanın en basit sistem. Döngü. Mert Reis. Lan. Lan ben niye geberemiyorum? Dur. Şu hoppa. Değmiyoruz ki arkadaş. Hoppa. Ha de değdim. Hoppa. Hoppa. Bir daha değdim. Bir daha değdim. Şu bir daha değeyim. Bir daha değeceğim. Hoppa. Gebereceğiz. Hadi hadi hadi. Gebermek istiyorum artık. Hoppa. Hoppa. Hadi gebereceğim.
Hoppa. Tamam, şimdi geberebilirim. Sonunda be. Bu ne? Bendik makinesi. Kesin burada gizli bir kod var. Hmm. Nerede olabilir? Lan. Nasıl yaptı lan? Gebereceğim lan. Ya yani bu kadar basit mi ya? Yemedim. Lan bu ne böyle? Şuradan gideceğiz. Ha. Neymiş? Burada hiçbir şey yok lol. Bir şey var sandım da yok. Ha. Lan ben niye böyle? Çık. Lan çık çık. Ya kardeşim dur. Ya ben niye? Uf, bak oldu lan. Lan lan lan. Bundan çıkacağım. Bu oyunda bak var. Başka bir oyuna gireyim. Ölmeyi deneyin. Şu an oynayalım bu sefer de. Bu oyun yani <laughs> çok garip lan. sekiz lan mama şeydeki Rockstar sekiz sekiz e, sekiz bit değil mi ya? Ha. Tamam. Tamam. Geber gitsin. E, lan bu çok kolay. Bu neymiş? Obi. Yani tam ben obide ustayım. Aa, böyle gideceksin gideceksin. Aa, burada gebereceksin. Çok basit lan bu oyun. Ay sürtüneceksin. Ha. Ha, illa böyle sürtünmemi mi istiyorsun? Geber. Hoppa. Lan parçalarım birbirine girdi. Hiç sıkıntı yok. Geberdim bile. Yukarıda da bu arada tablet yazıyor. Bunu zaten Baba yönünden görmüştüm. Bunlar çok basit. Tırmanacağım. Bu abicim çok basit lan burası. Gebereceğim böyle. Bitti iş. Şurada küçük delik. Ha, dur. Şöyle. Böyle iki ayak üstünde duracağım. Hadi.
Hadi lan. Oh, ben başardım. Çok basit bunlar ya. Trolleri hele çok basit. Ama trollerde biraz akıllı kullanmak lazım. Tamam. Geberdim gitti. Çok basit. Buradan bakacağız bakın. Şöyle, hoppa. Tırmanacaksın. Çok basit. Şöyle. Lan dur, yapamadım. Şimdi bakın. Easy. Lan tüh, dur. Aynaya bakarak yapacağız. Lan dur. Neredeyse yapıyordum. Tam neredeyse. Lan. Lan. Lan dur. Lan tüh. Lan. Lan dur. Lan bir türlü yapamıyoruz. Lan. Nasıl yaptınız ya? Heh tamam, ben de yaptım. Şöyle açılın. Lan. Lan itmeyin lan beni. Lan. Sinir oldum he. Hmm. Tamam sakin. Sakin. Ya yeter be. Sinirleneceğim. Heh. Hoppa tamam, biraz canım gitti. Ya ben niye yürümeye basıyorum ki yahu? Ya ben bu oyuna çıkarım. Sinirim bozuldu. Başka yok mu ya? Bunu oynayalım. Lan mavi lan o. Mavi lan, vallahi mavi. Aha, bakın mavi. Ulan mavi, seni her gün görüyorum lan. YouTuber oyununda gördüm. Aha şimdi gördüm. Rainbow Friends'te gördüm. Nasıl popüler mi oldun? Hangisi?
Bu da değil. Kesin var ya burada. Lan. Lan lan kafam. Bu. Ha, hangisi? Bu değil. Ne? İyi. Geberdim. Deniyor. Rubik's küpü iki saniye. Lan ne yapacağım lan burada? Aha burada. Apu kanlarım çıktı lan. <laughs> Merdivenler. Çık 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 çık. Lan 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 lan. Hadi son bunu da oynayayım, sonra videomu bitireyim. Çık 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 çık. Hop. <clears throat> Ben düşersem ne düşeyim de videomu bitireceğim. Lan sadece bir kişi mi oynuyor? O da ben. <gasps> Zıpla. Hoppa zıpla. Buradan nasıl zıplayacağız? Bu oyun tam bir saçmalık. Düşersem ne düşeyim. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Lan dur lan, onlara bakacağım. Dostum. Onlara bakmanı istiyorum. Mesela hadi böyle. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım görüşürüz. Bay bay.